Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, flakon ile ilaç çekme ile ilgili ile ile <laughs> flakon ile ilaç çekme ile ilgili bir video atmıştım. Ondan sonra baktım ki on dokuz Mayıs Üniversitesi iki bin on yedi yös sorularını paylaşmış. Dedik ki hani acaba e, matematik bölümünden de bir arkadaşımı aldım. Arkadaşım da tanıtacak birazdan kendisine. Hani acaba neden biz soruları çözüp size yardımcı olmuyoruz diye bu yüzden karar verdik. omü yös iki bin on yedi sorularından önemli olan soruları sizlerle paylaşacağız. Şimdi sizi e, arkadaşlar tanıtması için bırakıyorum sizlere. Benim yani işim tanıtmaktır. Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar.
Evet arkadaşlar, e, şimdiki size göstereceğim on beş tane soru bu sınavda çıkmış. Kolay yapılması gereken. Eğer yapmadıysanız e, çoğunlukla diğer kişiler yaptığı için sizin önünüze geçecektir. O yüzden bu soruları iyi dinleyip e, yanlışlarınız varsa e, bir dahakine yapmamanız için çalışmanızı öneririm. Şimdi e, soruya başlayalım. Ben de on dokuzuncu soru diye geçiyor. Fx fonksiyonum var. Kök içinde beş eksi mutlak değer içinde x artı iki. Bunun tanım aralığını sormuş. Öncelikle arkadaşlar bu soru e, kaçırılması, kaçırılmaması gereken bir soru. Çünkü bildiğimiz gibi kök içinden her zaman sayılar e, pozitif değerli çıkar. O yüzden benim bu sayıyı dışarı çıkabilmemin tek e, tek amacım böyle sıfır eşittir e, büyük eşittir sıfır olması lazım. Çünkü çıkış kapım yani burası. Başka türlü çıkmaz. İçi negatif olmayacağı için benim bunu bir türlü çıkarabilmem lazım ve çıkarma yolum sadece bu olabilir. Çıkardığımı varsayıyorum. sıfır. Çıkardıktan sonra burada bir eşitsizlikle karşılaşıyorum. Burada beşi bu tarafa atıyorum. Ben genelde eksilerle uğraşmıyorum. Pozitiflerle uğraşıyorum. Çünkü eksileri bir tarafa attığım zaman işaret değişecek. Bazen sıkıntı yaşıyorum. Yanlış bulduğumu düşünüyorum. O yüzden sadece pozitifleri önceliğimi veriyorum. Bunu bu tarafa attıktan sonra eksi mutlak yazıyorum. Eksi beş. Her iki tarafı eksiyle çarpıyorum arkadaşlar. Eksiyle çarptığım zaman şu işaret otomatik değişiyor. Çarpıyorum.
beş oluyor. Şimdi mutlak değerde bir işaretle eşitsizlik bir işaretiyle karşılaştırdığım zaman şunun bir şöyle uyguluyorduk biz. Siz de hatırlarsınız. Şöyle yazıyordum. Şu değerin bir beşlisi ve eksi beşlisini yazıyordum. Mutlak değerim çıkmış oluyordu. Şimdi eksi sorduğu için artı ikisini yok etmem lazım. Her iki tarafına eksi iki eklemem lazım arkadaşlar. Eksi yedi olur. iki olur. üç olur arkadaşlar. Buradan cevabım Denizli, bende gözüken cevap. Bu soru kaç, kaçırmamanız gereken önemli sorulardan biriydi arkadaşlar. Şimdi bir diğer soru, soruya gelelim. Ben de yirminci soru diye geçiyor arkadaşlar. Böyle ben ayırdım sizin çözmeniz gereken soruları. Daha sonra daha böyle zor gibi gözüken ama yine onlar da kolay ama öncelikle bunlara verdim size. Sınav zamanları da yaklaşmışken o yüzden böyle düşündüm. Böyle bir sorum var ve bana x tam sayılarının toplamını soruyor arkadaşlar. E şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Bunun tek bir çözüm yolu var arkadaşlar. Hani daha çok daha da söyleyeyim. Hani böyle kafadan çözmek gerekmezse e, bilinen sadece bir yolu var. Bunları ayırmak. Bunları önce bu yolla çözeceğiz arkadaşlar. Bu yolla nasıl çözülür? Şimdi bunu işleme alalım. Bu iki üzeri iki diye böyle çarpılır arkadaşlar. Bu bir de iki üzeri sıfır diye yazılır. Şimdi bununla bunu çarptığım zaman dört eksi iki, iki tabanında iki üzeri sıfır. Şimdi arkadaşlar üst sayıyla iki tane, biri dört eksi x, diğeri sıfır. Eşit, bir tane de küçük eşittirim var. Bu üstte de aynı değeri görür. Yani dört eksi x küçük eşittir sıfır denklemini sağlamak zorunda. Bu da bize dört küçük eşittir x'i verir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane de eşitsizliğimi buldum. Geldik diğerine. Diğeri de arkadaşlar şu kısmı alıyorum. Şu kısmı alıyorum. Çok dikkat edelim. Yazıyorum. bir küçük eşittir üç. Şimdi aşağıdaki paydaların en sade halini yazmaya çalıştım bu dörtte. Burada üç olduğu için dokuz alsaydı belki onu üçe şey yapacaktım ama burada öyle bir durum yok. Burada da üç üzeri sıfır bire eşit olduğu için tabanları eşitlemem lazım. sıfır eksi, altı eksi x. Yine eşitsizliğim küçük eşittir ve burada yine aynı şeyi yapmam lazım. sıfır altı eksi x. Buradan x bu tarafa küçük eşittir altı. Şimdi arkadaşlar iki tane denklemim oldu. Bu denklemi yan yana yazmam çok basit. dört küçük eşittir x ile x küçük eşittir dört, e, şey, x küçük eşittir altı birleştirdiğim zaman dört küçük eşit x, o da altı. Sayılarımı söylemem gerekirse dört, beş, altı. Topladığımda bu değer on beşi verecektir arkadaşlar. Ben de C ya. Ee, diğer soruya geçelim. Diğer soru ben de yirmi dördüncü soru arkadaşlar. Biraz hızlanıyorum. Sürenizi de yemek istemiyorum sizi. X büyük eş, e, x büyüktür sıfır. A beş x dersek yirmi beş x artı bir eksi yirmi beş beş x artı bir eksi beş. Şimdi arkadaşlar e, bu soruyu çözelim. Şöyle çözelim. Şimdi ben bunu diyor ki bu soruda A türünden yazalım. A türünden. Şöyle yazabiliriz. Öncelikle beş x A olduğu için şuraların e, bir parantezini alalım. yirmi beş yirmi beş x bir beş beş x bir. Şimdi bunu sadeleştirdiğimi düşünelim. Şöyle şöyle beş. Burası neydi arkadaşlar? beş x'in şöyle yazılabilir. Şöyle yazdık. Görüyorsunuz. Bunlar tamamen e, eş, üslü sayılardan bilmemiz gerekenler. Eğer bilmiyorsak linke yorum atarsanız ben size o konuyla ilgili tekrar soru ve konu anlatımına dönebilirim. Şimdi beş x'e a demiştim. Burada beş a kare eksi bir, aşağısı da a eksi bir. Şimdi a kare eksi bir aslında bize a eksi bir kare gibi düşünürsek a eksi bir a artı bir diye yazabiliriz arkadaşlar. Çarptığımız zaman yine aynısını verir. Burada da aynı şeyi yaptığımız zaman beş a eksi bir a artı bir a eksi bir dediğim zaman arkadaş a eksi birler gider. Bana beş a artı bir kalır. Bu da cevabım Bursa'dır. Bir diğer soruya geçersek yirmi dokuzuncu soru bende. Bir adımım uzunluğu elli santim. Bir adım elli santim. Ben bunu metreye çeviriyorum direkt. Bana metre sorduğu için sıfır virgül beş metre. Bir adımım bu. Dakikada dakikada otuz beş adım. Adım. Bir saat soruyor. Bir saat altmış dakika. Bir saat altmış dakika. Demek ki ben bunu altmışla çarpmam lazım arkadaşlar. otuz beş çarpı altmış. altmış ama bir de alacağım, e, bir de kaç metre yol alır diyor. Her adımımda ben sıfır virgül beş metre yol alırım.
Metre yol alırım. Bu da bana metre yolu verir arkadaşlar. bin elli metre yolu verir. Sonra e, bu sorudan sonra arkadaşlar bendeki yirmi beşinci soruya denk gelelim size. Şimdi dokuz, dokuz A artı dört, üç A eksi iki, üç A artı iki, on bir. Şimdi şununla şuna bakalım arkadaşlar. Bizde iki tane sayım aynı. üç A, üç A, iki, iki. Aralarındaki işaret farklıysa iki sayının bu taraflarını şöyle göstereyim size. Mesela burada ikisini çarparım dokuz A eder. E, alttakini ikileri çarparım dört eder. Eksiyi de başa buraya koyarım arkadaşlar. Şu soru şuna eder. Geldi burası. Yine aynı dokuz A dokuz A, işaretler farklı, dörtler aynı. Şimdi buna geldiğimiz zaman e, aslında yaptığımız şeyler aynı. Mesela nedir? A eksi B ile A artı B'nin çarpımı nedir? A kare B karedir. Eksi. Yani A'ları çarpıyoruz, B'leri çarpıyoruz. Burada da aynı. dokuzları çarpacağız arkadaşlar. dokuzları çarpacağız. dokuz, iki A. Geleceğiz dörtleri çarpacağız. Eksi on altı. Bu sayı çıkımı bu. Çıktı. Bu sayım neye eşitmiş? on bire. Şimdi işlemimi yapalım. Eksi on altıyı diğer tarafa atmam lazım. Atalım. on bir artı on altı. Bunu da tabanı en düşük değeri yaz, yazayım. Ee, arkadaşlar. üç üzeri dört A. Burası ne etti? yirmi yedi. üç üzeri dört A. üç tabanında yazabilirim ben bunu. üç üzeri üç. üç üzeri dört A. dört A eşittir üç. A eşittir üç üzeri dört arkadaşlar. Ben de Denizli'dir. Arkadaşlar hızlı anlatıyorum. Bazı konuların temelini inmiyorum. Çünkü tamamen size e, bildiğinize inanarak geçiyorum. Sizin bana geri dönüşlerinizi bekliyorum bu konuda. Bilmiyorsanız veya anlamadıysanız. Çünkü burada istiyorum ki integral soruları, limit soruları da var. Ben size çözeyim. Hiç bilmiyorsanız sıfırdan anlatabilirim. Tamamen yavaş ve tamamen anlaşılır bir şekilde ama burada sizin e, sürenizi de yemek istemiyorum ben. O yüzden onuncu sorudayım. beş A bir B diye bir dört basamaklı bir sayım var. kırk beşe tam bölünüyor. Arkadaşlar bu soru tipik bir soru. Bölünüyor.
Bana A'nın alabileceği değerler. Değerler toplamı. Şimdi bu parçalara ayırıyoruz. beşe dokuz. Şimdi beşin de bölünebilme özelliği son basamağı sıfır beş, dokuzun ise bütün sayıların toplamı dokuzun katı olacak arkadaşlar. Şimdi ben bu beşi bölünebilmenin kuralını uyguluyorum hepsine. beş A bir sıfır ya da beş A bir beş olacak. Değil mi arkadaşlar? Şimdi hepsinin basamaklarını topladım. altı A dokuzun katı, on bir A dokuzun katı. Nasıl bir sayı verirsem A'ya dokuzun katı olur? Buraya üç verirsem. Başka bir değer verebilir miyim arkadaşlar? on, e, üç verirsem dokuz olur. E, sonraki değerim on sekiz olması lazım. Çünkü buraya bir ile çarptım ben. dokuz verebilmem için üç. iki ile çarpmam lazım on sekiz. Verebilmem için on sekizi on iki vermem lazım ama A bir basamaklı sadece. Diğerine gelelim. on bir artı A sadece verebileceğim sayı yedi. A'ya verebileceğim demek ki üç ile yedi sayılarım varmış. Toplamını soruyordu bana. on. Evet arkadaşlar, bir on birinci sorumda trigonometri sayım var. Sin pi altı cos pi altı kaçtır diyor. Karesi. Şimdi e, ben size böyle sorularda bilmeyen arkadaşlar tamamen hani son sınava az kalan e, girecekseniz eğer. Şimdi pi yüz seksen bölelim otuz. Sin otuz. Cos otuz. Şimdi aslında bunu soruyor. E biz bunun cevabını biliriz. Nasıl biliriz? Aslında bir dik üçgen çizsek, otuz altmış desek, bu karşıdaki dik, dikin, e, dikin karşısı iki ise otuzun karşısı her zaman yarısı, onun karşısı kök üçtür. Bunu biliyorsak sin nedir? Sin karşı bir bölü hipotenüs iki artı diğeri nedir arkadaşlar? Komşu komşu kök üç, hipotenüs iki, değil mi? Bunun bizden karesini istiyor. Bunun karesi bir bölü dört. İkisini çarptım iki ile bir, bir, Bu arkadaşlar küpten kurtulacak. Aşağısı dört olacak. Şimdi bunların toplamı, bununla bunun toplamı bir. Bununla bu çarptım. Artı kök üç bölü iki. Cevabım Denizli. Arkadaşlar gerçekten ee, bazen bilmiyorsanız en basitini yaparak soruyu çözmek ise amaç. Amaç bu sınavı kazanmaksa, yani YouTube'da değişik değişik videolar, çok böyle her şeyi anlatan videolar değil. Ee, sadece soruyu çözmektir amaç. Yani nasıl çözdüğünüzün bir amacı yoktur. Sadece o soruyu çözelim ve bitsin. Sonra bir otuz birinci sorum var. Logaritma sizlerle paylaşabileceğim. Log beş log iki üç x bir bir x kaçtır demiş. Arkadaşlar logaritmada bilmemiz gereken, e, bu soruda kullanmayacağız ama sorularda çıkabilir. Şu üstün e, asla ve asla e, negatif olamayacağını bilmemiz gerekli. Ya da e, sıfır olamayacağını bilmemiz gerekli. Şu üstün. Şu üstün sıfır ve negatif olamayacağını bilmemiz gerekli. Şimdi bu soruda kullanmıyoruz. Ben sadece bilgi olsun diye söyledim. Burada yapmamız gereken tek şey beşin üstünü almak. Yani log iki beşmiş. beş üzeri bir beş olduğu için. Sonra geliyoruz ikinin tepesine beş yazıyoruz. O da üç x eksi biri eşit olacak. Geçiyoruz. Bu nedir? otuz ikidir arkadaşlar. üç x eksi bir. Şimdi x'i bulacağız. Eksi biri diğer tarafa attık. otuz üç oldu. üç x. üç ile sadeleşince x on bir olacak arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Evet. Geçelim. Şimdi ben de birinci soru. Arkadaşlar bu soru sürekli çıkar. Sürekli karşılaşırız. Hata yapmayalım bunlarda. Kesir sayısını kaydırma yöntemi en basit ve en e, hızlı yöntemdir. E, iki tane kaydıracağız burada. Yukarıda iki kaydırmamız lazım. Bir kaydırıldı. Kaydırılmayan miktara sıfır ekliyoruz. Yani bir kere kaydırdım yirmi beş yazdım. Bir sıfır ekliyorum kaydıramadığım için. Artı. İki tane kaydırdım. iki oldu. Kes, e, virgülü. Attım dışarı yani virgülü. Yukarıdaki virgülü bir kere attım. Bir tanem kaldı sadece atamadığım. Oraya da sıfır koyuyorum. Şimdi götürme işlemlerini yapıyorum. İki taraftan da on on geliyor. Cevap yirmi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tamamen hızlı bir şekilde. İkinci soru bende.
yedi üç A artı dört demiş. Tanımsız yapacak. Sız yapan yapan A değerleri toplamı. Şimdi tanımsız tanımsız payda sıfır olursa olur. Olursa. Şimdi bunun kaç tane paydası var arkadaşlar? Bir tane paydası bu. Bu sıfır olacak. Diğer paydası nedir? Bu. Sıfır olacak. Şimdi yedinin altındaki sıfır olabilmesi için, için üç eksi üç olması lazım. Yani A artı dört, A bölü A artı dört eşittir üç olması lazım. A üç A on ikiden bu tarafa atalım. Atalım. Eksi iki A on ikiden A eksi altı. Bir tane değerim bu. Diğer değerim de şurada arkadaşlar. A artı dört sıfırdan A eksi dört. Şimdi iki tane değerim oldu. Bir eksi dört, bir eksi altı. Bu da eşittir eksi on. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü soruyu çözüyoruz. Bendeki beş, on beş. Benden A eksi B sordu. Şimdi e, burada öncelikle şunu görmemiz lazım. Şu A eksi B bölü A'da aslında bize sorduğu bir eksi B bölü A'yı soruyor. Burada çarptığım zaman işlemleri çarpalım. A eksi B bir bölü B beş iken aşağıdaki de A eksi B paydaya A yazıyorum on beş. Burada üstlerin aynı olduğunu görüyorum. Yani ben ikisini bölersem, hatta farklı bir renkte yapayım. Bölersem burada şu bölmede ne yapıyorduk? Ters çeviriyorduk alttakini. Ters çevirdiğim zaman, hatta uzun uzun yapayım. Burada belki sıkıntıya düşen arkadaşlar olabilir. Çarpım yazıyorum. Aşağısı da bir bölü üçe eşit olacak. Gitti. A eksi B bir bölü üçtür. Değil mi arkadaşlar? Benden B, B bölü A'yı soruyor. Burada A bölü B'yi buldum. bir bölü üç ise bunun tersi de üçtür. Gelirim. Yazarım.
bir eksi üç cevap eksi ikidir arkadaşlar. Bu tamamen e, hani dediğim gibi yapabilmeniz gereken soruları ele alıyorum burada. E, ve gerçekten bu soruların neredeyse yirmi tanesi e, hızlı bir şekilde belki yedi sekiz dakikada tamamen çözülebilecek sorular. Ama tabii görmediğiniz soru tarzı varsa ya da bir anda bazen sayılardan göremiyorsunuz heyecandan olabilir. Ama gerçekten sorular e, çok zor denmez bazı sorular için. Hani burada sadece bir bölüm kazanmak için giriyorsanız, e, yani bir mühendislik, bir hani böyle yerleri kazanmak için hani e, strese girmezseniz kazanırsınız arkadaşlar. Yani içindeki soru tarzları hani yapamazsınız diye düşünmeyin. Yani zamanı az olan ve hiç çalışmayan bir arkadaşımız varsa e, kesinlikle kısa bir sürede e, yapılabilecek sorular, tam, tamamlanacak bir sorular. Şimdi böyle bir sorum var. Şimdi burada arkadaşlar bunlar hepsi böyle bir, bir kere çözüldüğü zaman diğerini bir daha çıktığı zaman çözebileceğimiz sorular. Diğer tarafa atıyorum. bir bölü x eksi beş. Diğer tarafa atınca ne olurdu? Ne olurdu? Artı eksiye dönüşürdü. Ben paydaya eksiyi dağıtıyorum. Eksi üç artı iki y'yi dağıttım. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. Dışlar çarpımı yapalım. Eksi üç artı iki y x eksi beş. Bilinmeyenleri bir tarafa, bilinenleri bir tarafa alalım arkadaşlar. Burada ve buradaki denkleme dikkat ederek x eksi y ikiye eşitmiş arkadaşlar. Baktığım zaman sonucum zaten benden istenileni verdi ve cevabım e, cevabım ikidir. Ben de üçüncü soru. Şimdi arkadaşlar yeni bir konsept yaptık böyle. Soruları, konuları anlatacağımız e, tamamen yös öğrencilerine ve e, diğer arkadaşlar da olabilir isterlerse. E, Y G S, L Y S de olabilir ilerleyen zamanlarda ama şu an size düşünerek böyle bir konsept yaptık. Değerlendirirseniz e, istek de olursa daha iyi bir şekilde yazılar, e, düzenli bir şekilde ışıklandırmalar yapmayı düşünüyoruz. Tamamen sizden gelen yorumlara bağlı. E, bu böyle bir sorumuz var arkadaşlar. Köklü sayılar, e, şey kareköklü sayılarda dışarı çıkmalar çiftler şuradaki aslında görünmeyen bir ikiye bağlı. Bu üç de olabilirdi, dört de olabilirdi, beş de olabilirdi. Biz şu an genel olduğu için iki dediği için ikiyi yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? üç nasıl çıkar dışarı? Aslında şöyledir. iki üzeri iki, iki üzeri iki, iki. Yani iki üzeri beştir bunun açılımı. Aşağı ben ikili olanları yazıyorum. iki giriş kapımdır. Çıkış kapımdır aynı zamanda. Yani buradan çıkartırsam sayılarımı ikiler çıkarken ikilerini kaybedecek ve üç, iki, iki kök içinde bir ikim kalacak çünkü üstü bir. Eksi üç de aynı şekildedir arkadaşlar. üç, üç diye. Artı kök üç eksi kök iki. Bana bunu soruyor. üç kere iki altı. altı kere iki bu ikidir. on iki. Kök iki. üç kök üç. Kök üç. Kök iki. Buna ne eder? Buradan on ikiden üç, e, şey kökleri aynı olanlara bakıyorum. on bir kök iki. Diğerine baktım. E, yaptığım zaman e, işlemimi yaptığım zaman iki eksi iki kök üç eder arkadaşlar. Cevabım Ceyhan. Bir soru daha çözeyim. Ondan sonra tamamen ikinci part olarak diğer soruda yayınlarız. on yedinci soru vermiş arkadaşlar bize. Bizden bir tane de denklem vermiş. Ve her zamanki gibi bizden bir sonuç bekliyor. Şimdi e, farkındaysanız şuradaki işlem şununla şunun çarpımıdır. Bunu görebil-, görmeye çalışın lütfen. birdir yani. Ondan sonra e, diğer işlemimizi yaparsak arkadaşlar içler dışlar e, çarpımından e, bakalım hemen. X, y eksi beş eşittir bir ise e, bizden istenen sayıyı bulmaya çalışalım hemen. Y parantezi x eksi beş alırsak bir kalır. birden de buradan x eksi beş bir bölü y. Şimdi bir bölü y burada var arkadaşlar. Benden x eksi beş diyor bir bölü y'ye dememi. Tamam. Şimdi ben biri buldum. dört var. X var. Bir de eksi parantezinde x eksi beş yazalım. Eksiyi dağıtmayı unutmayalım. beş artı x eksi x artı beş dersem arkadaşlar bunların ikisi gidecek. Cevabım on olacak. Evet arkadaşlar bugünlük e, bu kadar. E, toplamda e, yaklaşık olarak on beş dakika, e, on beş tane soru çözmüş olmam lazım. E, daha da zor, orta seviyede zor sorular var. E, yine ikinci part olarak onları sizin yorumunuza göre yayınlamak istiyorum. Bana bu söz hakkı verdiği için Dilek e, arkadaşıma e, teşekkür ediyorum. Siz de memnun kaldıysanız lütfen yorum ve beğeni olarak dönün. E, abone olmayı da unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.